Ve Türkiye bugün Kara Murat'ını uğurladı sonsuzluğa. Türk sinemasının efsane ismi Cüneyt Arkın'a veda günüydü bugün. İlk tören Atatürk Kültür Merkezi'nde yapıldı. Duygusal anlar yaşandı elbette. Aynı dakikalarda Teşvikiye Camii'ne de büyük bir akın vardı. Cenaze törenine ailesi, yakınları, meslektaşlarının yanı sıra elbette binlerce seven de katıldı.
Aramızda ayrılık kelimesi bir şey ifade eder mi sevgilim?
Malatya adına savaşmaya geldim. Karşımda dövüşecek er arıyorum.
Aslında onunki ölüm değil, ölümle gelen bir ölümsüzlük.
Aramızda ayrılık kelimesi bir şey ifade eder mi sevgilim?
Meslektaşları da oradaydı.
O bizim efsanemizdi çocukluğumuzdan beri.
Maalesef ki Türk sinemamızdan koca bir çınarımızı daha uğurlamaya geldik.
Filmimiz koptu. Sokaklarda adını koşturduğumuz çocukluğumuz koptu. Sıcacık ekmek kokuları bıraktı kalbimizde.
Onu çok seven hayranları da.
Onu o kadar çok seviyordum ki oğlumun adını Cüneyt Malik koydum.
Öyle mi?
Evet.
Evine dedim gideyim ama olmadı.
Öyle bir insan bir daha gelmez.
Hem kalplere hem de akıllara kalıcı izler bıraktı efsane aktör. seksen dört yıllık ömrüne yüzlerce film sığdırdı. Onu yıllarca hayranlıkla izleyenler bu kez onu ebediyete uğurlamak için bir aradaydı. Şu anda Cüneyt Arkın'ın cenazesi Atatürk Kültür Merkezi'ne getirildi ve burada birazdan efsane oyuncu için bir tören düzenlenecek.
Ben ekmeğimi kazanmak için iş istedim. Başkasının ekmeğini almam, çoluğuma çocuğuma yedirmem.
Sözcükler boğazımda düğümleniyor. Baktığım her yerde o var. Biz her şeyi ondan öğrendik.
Ne güzel gözlerim var. Dünyaya mavi mavi gülümsüyorsun der.
Türk sinemasını Türk sineması yapan en büyük aktörlerden biridir. Jackie Chan'den sonra gelen avantür filmlerin baş aktörüdür. Üzerine de tanımıyorum, gelmez de böyle güzel, yüreği güzel, kalbi güzel bir insan.
altmış üçten bu yana beraberliğimiz devam etti tabii. Çok büyük bir üzüntü. Sanki benim bedenimden bir parça kopmuş gibi.
Kalabalık Teşvikiye Camii'nde alkışlarla uğurluyor Yeşilçam'ın Türk sinemasının efsanesini Cüneyt Arkın'ı. İşte Cüneyt Arkın'a veda ediyoruz şu anda.
Yüceler yücesi Mevlamıza hamdü senalar olsun.
Birlikte oynama şansım da oldu Cüneyt abiyle. En son Kuruluş Osman'la birlikte oynadık sağ olsun. Ve en zor süreçte bizim yanımızdaydı. En zor pandemi sürecinde o yaşta o enerjisiyle kalktı geldi.
Cesareti öğrendik. O kalelerden atlayan yiğiti izleyerek tabii büyüdük. Malkoçoğlu, Battal Gazi, Kara Murat, Fatih'in Uç Bey'iydi. Türk sinemasının, Türk milletinin başı sağ olsun.